Arkadaşlar Top Seviye Yakın hoş geldiniz. Ee, şimdi ne tanıtacağım arkadaşlar? Babamdan eski kalan eski kalan cüzdanı tanıtacağım arkadaşlar. Şuralar falan biraz ölmüş arkadaşlar. Yani gitmiş. Ama bunun en azından içi sağlam arkadaşlar. Hemen içini açalım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. İçi böyle arkadaşlar bunun. Buraya kartlarınızı koyuyorsunuz arkadaşlar. Şuraya kağıt veya burada da var aynı özelliği arkadaşlar. Burada. Buraya da bozuk paralarınızı koyuyorsunuz arkadaşlar böyle. E, bence bozuk paralarını koymaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle açıp koydum. Koyabilirsek. Ve koydum arkadaşlar. Evet. Hatta tekrardan çıkartalım arkadaşlar bozuk para koyma yerlerini. Evet, çıkardık. Gördüğünüz gibi. Şuraya kartlarınızı koyuyorsunuz arkadaşlar. üç tane. Hatta yapalım arkadaşlar. Kart koymadan önce şey tanıtayım arkadaşlar. Şurada para koyma. Bunda da para bölme yeri var arkadaşlar. Hatta koyalım bunu da. Buraya nasıl yapıyoruz? Evet. Böyle bak, şu an böyle değil. Şu an böldüm arkadaşlar. Yani bölmüş olmuş sayılır yani. Böyle koyabiliyorsunuz parayı arkadaşlar. Hatta şimdi koyalım kartı arkadaşlar. Böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu da böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu çıkartıp arkadaşlar. Bunu da böyle koyuyorsunuz arkadaşlar bu arada. Buradan açıl-, açılabiliyor arkadaşlar. Bunun cüzdan çok güzel arkadaşlar bu arada. Şöyle açıp buraya e, fotoğraf veya eski nüfus cüzdanınızı koyuyorsunuz arkadaşlar bu arada. Burada da arkadaşlar böyle. Yani. Burada da kartlarınızı koyuyorsunuz arkadaşlar. üç tane burada da. Yani demek istediğim dokuz tane kart koyabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Hatta şimdi deneyelim arkadaşlar burayı. Tam ettim bunu, etmedim. Hemen başlayalım bence arkadaşlar. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar kartı bu arada. Koydum. Hatta burayı da koyalım. Koydum burayı da. Şimdi çıkartıp arkadaşlar ee, şurayı da koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu arada böyle. Hemen burayı da yapabiliyorsunuz.
Şimdi buraya da koyalım arkadaşlar aynı şekilde. Buraya da kartlarınız oluyor işte ya da işte fotoğraf, kart, eski nüfus cüzdanınız arkadaşlar. Oluyor işte oralar falan yani. Az sonra oraya da göstereceğim arkadaşlar size bu arada. Böyle koyuluyor arkadaşlar. Açıp koyabilirsem koydum. Ve böyle arkadaşlar. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar kartlarınızı. Bunu da böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Hatta koyayım. Koydum. Yani böyle koyabiliyorsunuz arkadaşlar kartlarınızı. Hatta şimdi çıkartayım buradan. Şöyle. Yani böyle bir cüzdan yani arkadaşlar. Güzel bir cüzdan yani arkadaşlar bu. Ee, bence videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, like yapmayı da unutmayınız arkadaşlar. Ee, yorumlar yazmayı da unutmayınız arkadaşlar. Beğeni yapmayı da unutmayınız arkadaşlar. Haydi bay bay arkadaşlar.